Arkadaşlar bugün bir değişim videosuyla karşınızdayız. Buraya bir arkadaş gelecek. Adam enkaz, yıkılmış. İş dolayısıyla tıraş olamamış. Biz bunu değiştirip evine öyle bir yollayacağız ki evine kimlikle girmek zorunda kalacak. Tanıyamayacak evdekiler arkadaşlar. Bugün sizden bunu istiyorum. Arkadaşlar size güveniyorum. Tekrar hoş geldin abi. Seni bugün bayağı değiştireceğiz.
Hadi bakalım.
Bayağı rahatlatacağız saçtan ve sakaldan yana. Öncelikle hırkan ve gözlüğünden kurtulalım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Şöyle verelim. Saçınızı yıkayarak başlayalım. Sonrasında neler yapacağımızı anlatalım. Saçı yıkadıktan sonra kurularken de saçın uçları kırılmamasına dikkat ederek böyle yumuşak masaj yardımıyla kurutuyoruz saçlarımızı. Şimdi değişime başlayabiliriz. Beyefendinin kafa yapısı biraz yanlardan biraz geniş olduğu için saçımızın yanlarını olabildiğince kısa ama uzun kullanacak. Bunları basık göstereceğiz ve üstlerini ona uygun bir şekilde uzun ve katlı bir kesimle süsleyeceğiz. Ensemize baktığımız zaman ensemizin burası kemikli olduğundan dolayı şurası, burası, buramız basık, buramız kemikli. Şurada bir bombe uygulaması yapacağız. Yani baktığımız zaman arkadan böyle ütü basmış gibi değil de daha böyle naif, tatlı bir duruş olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle her saç modelinin ayrı ayrımları vardır. Bizim yapacağımız modelin ayrımları üstleri ve yanları ayıracak şekilde 5 ayrım yapacağız. Ve bu ayrımlarda yanlarımızın açıklığında göz önünde bulundurularak uygulamasını yapacağız.
Bu yan ayrımlarında dikkat edilmesi gereken yer kafa yapımızın basıklığı, şişkinliği ve hani bunlara göre ve her saçta olduğu gibi buraların inceliği. Yani bunlar göz önünde bulundurularak kafa yapısına ve saç yapısına uygun şekilde ayrımlar yapılır. Senin saçın ince telli olduğu için saçın uzun olunca hacmi basıyor. Hacmi basınca sen kabartmaya çalıştıkça o basar. Senin saçının uçlarındaki kırıklar da cansız gösterir. Bundan dolayı biraz daha saçını katlı ve katlı ve temiz görünmesi lazım. Yani kırıksız.
Sana güveniyorum o zaman.
Teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için. <laughs>
Rica ederiz.
Şimdilik saç sakaldaki değişimlerimiz bitti. Katlı ve tatlı saçımızı kestik. Şimdi de sırada cilt bakımı temizliğimiz var. Burun etrafındaki siyah noktalarımızı, T bölgesindeki yağlarımızı, bu burun üstü ve C bölgesi, bunları komple tertemiz yapıyoruz ve asıl değişim ondan sonra bir daha bakacağız. Sizi şöyle alalım.
Cilt bakımımız bitti. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Valla çok iyi hissediyorum. Rahatlamış hissediyorum, dinlenmiş hissediyorum. Cildimin tonu da açıldı, gözenekler de açıldı, siyah noktalar da gitti. Güzel oldu yani, elinize sağlık.
Evet. Daha sonrasında da sıkılaştırma işlemimiz oldu. Ve hani cildin o gözeneklerine dolan siyah noktalar tekrar aynı şekilde dolmaması için en son yapılan maske o cildinizin biraz daha sıkılaştırdı ve kırışıklıkların giderilmesine yardımcı oldu.
Evet. Evet, o da yansıdı.
Aynen.
Gergin hissediyorum zaten.
O da evet biraz daha gerginlik verir.
Tenimi gergin hissediyorum, evet.
Güle güle kullanın. Şimdi bir saçımızı yıkayalım. Daha sonrasında bir şekillendirelim.